Merhaba değerli arkadaşlar. Mehmet Canbeyli ben. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuzda malumunuz bugün 2022 LGS kılavuzu yayınlandı. Bu kılavuzdaki önemli hususlara değineceğim arkadaşlar. Kılavuz çok uzun. Ben burada sizlerin ilgilendiren tarihler, başvurular, başvuru ve itiraz süreci ve sonuç süreci ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu tarihleri de kaçırmamış olursunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Başlayalım arkadaşlar. Başvurular nasıl yapılacak? Yine bu yılda geçen yıl olduğu gibi başvurular merkezi olarak bakanlık tarafından otomatik yapılacak arkadaşlar. Öğrencilerimizin, velilerimizin ya da okul müdürlüklerinin öğrenci başvuruları için herhangi bir şey yapmasına gerek yok arkadaşlar. Daha sonrasında sınav giriş yerleriyle ilgili bakanlık tarafından yapılan resmi özel İmam Hatip Ortaokulları ve 8. sınıfta öğrenim gören tüm öğrencilerin başvuruları arkadaşlar 04 Nisan 2022 tarihinde e-okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden görülebilecek. Yani 4 Nisan 2022 tarihinde e-okuldan veli bilgilendirme sistemine girdiğinizde öğrencinizin sınav başvurusunun yapılıp yapılmadığını görebilirsiniz oradan. Sınav giriş yerleri ise 27 Mayıs 2022 tarihinde yine e-okul veli bilgilendirme sisteminden ilan edilecek arkadaşlar. Kontrollerinizi yaparsınız. Başvuru var mı yok mu? Yoksa okul müdürlükleriyle iletişime geçersiniz. Herhangi bir sıkıntı yoksa 27 Mayıs 2022 tarihinde yine e-okul veli bilgilendirme sistemine girdiğinizde hangi sınıfta, hangi sırada, hangi okulda sınava gireceğiniz buradan açıklanacak arkadaşlar. Sınavlar ne zaman yapılacak ve sonuçlar ne zaman ilan edilecek? Sınav bu yıl 5 Haziran 2022 Pazar günü yapılacak arkadaşlar. Tüm Türkiye'de aynı anda. Sonuçlar 30 Haziran 2022 tarihinde ilan edilecektir. Oturum ve soru sayısı kaç oturumda gerçekleşecek arkadaşlar? Sınav 2 oturumda. 2 oturumda aynı gün olacak şekilde çoktan seçmeli 90 soru. 8. sınıf öğretim programı baz alınarak yapılacak. 90 soru sorulacak aynı gün. Hepsi çoktan seçmeli olacak ve iki oturum şeklinde uygulanacak arkadaşlar. Birinci oturum ve ikinci oturum yine arada teneffüs yani dinlenme vakti olacak arkadaşlar. Oturum ve soru sayıları birinci oturumda 50 soruluk arkadaşlar sözel alandan 75 dakika. İkinci oturumda 40 soruluk sayısal alandan oluşacak ve süre 80 dakika olacak arkadaşlar. İlk oturum sözel alandan 50 soru 75 dakika. İkinci oturum 40 soruluk sayısal alan ve 80 dakikalık oluşacak arkadaşlar. Hangi oturumda hangi ders? Birinci oturumda Türkçe, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisiyle yabancı dil derslerinden. İkinci oturumda ise matematik ve fen bilimleri derslerinden sorular yöneltilecek arkadaşlar.
Sınav giriş belgesi, fotoğraflı sınav giriş belgesi 27 Mayıs 2022 tarihinden itibaren elektronik ortamda okul müdürlükleri tarafından alınacak arkadaşlar. Okul müdürlükleri sisteme girdiklerinde öğrencilerin sınav giriş belgelerinin hepsinin dökümünü alabiliyorlar, alacaklar. Mühürlenecek, onaylanacak ve sonra öğrencinin sınava gireceği salon ve sırada o gün 5 Haziran günü arkadaşlar hazır bulunacak. Yani bu işlem için okul müdürlükleri yapacak bunları. Öğrenciler herhangi bir sınav giriş belgesi almayacaklar. Okul müdürlükleri öğrencilerin sınav giriş belgelerini alacaklar, imzalayacaklar, mühürleyecekler ve öğrenci sınava geldiği gün arkadaşlar sırasında hazır bir şekilde bulunacak bunlar. Sınav giriş yerinde değişiklik yapabilir misiniz? Evet arkadaşlar, yapabilirsiniz. Açıklandı 27 Mayıs'ta. Ama o anda o ilde değilsiniz. Yani mücbir sebep, nakil gittiniz, zorunlu ikamet değişikliği yaptınız, mevsimlik işçisiniz ya da yurt dışından geldiniz ya da tayininiz nedeniyle, ailenizin tayini nedeniyle yeriniz değişti arkadaşlar. Burada öğrencilerin velileri bir dilekçe yazacak. Öğrencinin durumunu anlatır. Niçin sınav yeri değişiklik yapması istediğini. Orada bulunduğunuz il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerine 31 Mayıs 2022 tarihine kadar başvuru yapmanız lazım. Siz başvuru yaptıktan sonra komisyon bunu değerlendirip o ilde veya ilçede sınava girmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Buradaki önemli tarih arkadaşlar 31 Mayıs 2022. Bu tarihten sonra herhangi bir dilekçe vermeniz halinde sınav yeri değişikliği yapılmayacaktır. Burada bizleri ilgilendiren çok yoğun olan nakil ve mevsimlik işçi. Bu durumda olan öğrencilerimiz için 31 Mayıs 2022 son tarih arkadaşlar. Peki sorulara, cevaplara ve sonuçlara itiraz arkadaşlar nasıl olacak? Sorular, cevap anahtarları ve sonuçların yayınlanmasından itibaren arkadaşlar en geç 5 iş günü içerisinde. Yani sorular yayınlandıktan sonra mesela 5 gün içerisinde itirazda bulunabiliyorsunuz. Ya da sonuçlar yayınlandıktan 5 gün sonra, hep yayınlanma tarihinden itibaren 5 gününüz var arkadaşlar. 5 iş günü var. Burada ÖDSGM resmi internet sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. Yer alan, yani bu bölümde yer alan bir itiraz formu var. Bu formu elektronik ortamda dolduruyorsunuz. Bu formu doldurduktan sonra arkadaşlar yine belirtilen Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası ya da Halk Bankası şubelerinin herhangi birine kurumsal tahsilat programı veya internet bankacılığı aracılığıyla 30 TL para yatırmanız gerekiyor. Yine bunu arkadaşlar meb.gov.ödeme.meb.gov.tr adresinden de tüm bankaların kredi kartıyla yapabilirsiniz. Bu 30 TL'yi yatırmadığınız sürece itirazınız işleme alınmayacaktır. Burada önemli husus arkadaşlar, Yayınlandıktan sonra 5 iş günü vaktiniz var. Yani sorular yayınlandı. Soruya itiraz edeceksiniz. 5 iş günü. Cevap anahtarı yayınlandı. Cevap anahtarına itiraz edeceksiniz 5 iş günü. Ve en sonunda sonuçlar yayınlandı. Sonuçlara itiraz edeceksiniz. 5 iş günü vaktiniz var. Bu iş günü kaçırmamanız lazım. Ve ikincisi de 30 TL muhakkak yatırmanız gerekiyor o süre zarfında. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olur sizlere. Yine aklınıza takılan soru olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Burada önemli bir hatırlatma okul müdürlüklerine arkadaşlar. Okul müdürlükleri muhakkak öğrenci bilgilerinin ve fotoğraflarının güncel olmasına dikkat edecektir. Birinci derecede arkadaşlar bu durumdan okul müdürlükleri sorumlu. Öğrenci bilgilerinin güncel olmaması ya da fotoğrafının olmaması ya da varsa fotoğrafının güncel olmamasından birinci derece okul müdürlükleri sorumlu. Bu yüzden okul müdürlüklerimiz bir an önce 8. sınıftan LGS'ye girecek öğrencilerimizin bu bilgilerini tek tek kontrol ederek düzenleme yapması gerekmekte. Ayrıca fotoğrafı olmayan ya da fotoğrafı çok eski olan öğrencilerin fotoğraflarını güncellemesi gerekmektedir. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı günler.